Gayrimenkul sektörünü değerlendirir misiniz? Nasıl buluyorsunuz?
Gayrimenkul sektörü e, iki bin iki yılından beri e, Türkiye'de gelişmekte olan bir sektör. E, son beş yıldır tabii e, markalı konut projeleriyle birlikte daha doruk bir noktasına yükseldi gayrimenkul sektörü. Ama tabii son bir dört beş aydır e, duraklama sürecinde, çünkü e, seçim sürecine girdi Türkiye tabii. Yabancı yatırımcı olsun, yerli yatırımcı bir beklenti içinde. E, ama gayrimenkul sektörü genel olarak tabii şu anda e, iyi ama tabii biraz e, arz fazlalığı olduğu için belki biraz orada ufak bir dalgalanma oluyor. Ama genel olarak tabii iyi.
Oflaz Şirketler Grubu olarak ne tür projeler yapıyorsunuz?
Oflaz Şirketler Grubu olarak e, Kartal'da bir e, konut projesine girdik. Biz daha çok e, Oflaz Şirketler Grubu kırk yıllık bir grup olduğu için bünyesinde de on beşe yakın firmayı barındırıyor. E, taahhüt ağırlıklı çalışıyorduk ama artık gayrimenkul sektöründe biz de oyuncu olarak yer alıyoruz. E, bir Lekule adında bir projeye başladık şu anda Kartal bölgesinde. Tabii Kartal gelişmekte olan bir bölge. E, bizim de kendi bünyemizde olan bir portföyümüzde olan bir e, arazimiz olduğu için orada ilk önce çalışmaya başladık. Tabii yapsat projeleri ve diğer konut projeleriyle biz de oyuncu olarak sektörde yer almak istiyoruz.
Lekule projenizin özelliklerinden bahseder misiniz?
Tabii Lekule e, projemiz e, yüz otuz bir daireden oluşuyor. on sekiz tane iki artı bir, geri kalan da bir artı bir olmak üzere. Ticari alan ve konut ağırlıklı bir proje.
Satışlara başladı mı?
Satışlara şu anda e, Orta Doğu bölgesinden bize komple e, şeklinde alıcı e, yatırımcılar var. Onlarla bir takım görüşmelerimiz sürüyor şu anda. E, eğer komple e, yatırımcı taleplerinde ilgi karşılanmazsa tabii perakendeye yönelip perakende olarak satışımızlarımıza devam edeceğiz.
E, fiyatları nasıl peki projede?
Fiyat daha e, şu aşamada fiyat belirlemedik. E, komple satışta da tabii fiyatlarımızı şu anda politikamız gereği gizli tutuyoruz. Ama perakende satışta tabii fiyat politikamızı belirleyeceğiz ona göre.